YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung Account şifreyi kabul etmiyor. Yani şifremi giremiyorum, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte şifrenizi kabul etmiyorsa iki sebep vardır. Ya şifreniz yanlıştır ya da kullanıcı adınız yanlıştır. Yani kullanıcı adınızla şifreniz birbirine eşitlenmiyordur. Yani birbirine denk düşmüyordur. Burada yapmanız gereken işlem öncelikle Samsung Account'ta şifrenizi kabul etmiyorsa şifrenizi değiştirebilirsiniz. Mesela ID ister, sizden ID de istenebilir. Mesela ID kelimesinin açılımı ekrandaki şekilde çevriliyor. Bu kullanıcı numarası olarak, kullanıcı olarak karşımıza gelmekte. Eğer sizden ID'nizi yani kullanıcı adınızı kabul ediyor fakat şifrenizi kabul etmiyorsa şifrenizi değiştirmeniz gerekiyor. Parolamı unuttum bağlantısını tıklayıp yönergeleri takip ederek şifrenizi buradan değiştirmeniz gerekiyor. Yeni bir şifre oluşturmanız gerekiyor. Aksi takdirde Samsung Account'a giriş yapamazsınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.